Allah'ın 99 isminden hangi isimdeyiz? El-Musavvir, şekil veren Allah. Bütün şekillerimizi kim verdi bizi? Parmak uçlarımıza kadar kim tasvir etti bizi? Allah. Hiç kimse de bir şey benzemiyor. Parmak izimizi tutmuyor ya. İşte Musavvir ismi, bunun manalarını okumak. Bir sayfa, bir buçuk sayfa Musavvir İsmi Şerifi. Allah'ın şekil verme sıfatı. Bunu okuyun. Ondan sonra özellikleri. Ne diyor bakalım? Birinci madde. Güneş battıktan sonra iftar yapmadan önce oruç tutacağım. Güneş batacak hemen akşam ezanı okunur okunmaz iftar yapmadan bir miktar suyun üzerine 21 kere 21 Ya Musavvir, Ya Musavvir, Ya Musavvir, Ya Musavvir, Ya Musavvir. Ne olacak? Hamile kalmayan kısır kadına okunursa hamile kalır. Bu kadar kolay. Tüp bebek bilmem ne, yeşil bilmem ne. Mübarek anam var burada 21 kere Ya Musavvir ya. Ama itikat meselesi işte, itikat. İtikat sağlam olacak. Ne sağlam adamlar var itikatında. Kuvvetli adamlar. 7 gün devam edecek diyor. 7 gün oruç. 7 gün oruç. İftarı açmadan ezan okunacak, güneş batacak, iftarı açmadan okunacak. Burada madde var. Efendim başka meseleler de var. İşte cinsel ilişkiye girmeden evvel yalnız elbiseleri çıkartmayacak. Elbiseleri giyinirken 10 kere bu ismi okursa Allah mübarek bir evlat verir. Çok salih bir evlat verir diyor. Burada madde madde yazılmış. Efendim, Musavvir İsmi Şerifi hakkında. Neler, ne neler, neler, ne neler. Meslek erbabı, sanatkarlar, bu ismi çok zikretseler işlerinde muvaffak olurlar. Başladıkları iş hiç bozulmaz.